Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz.
Oğlum adamın kafasında kaygan zemin şeyi var amına koyayım.
Al işte bismillah, daha videoya giriş yaptık ya.
Dikkat kaygan zemin.
Saygılar.
Elektrik gitti hemen. As. Lan. Yapmıyorum lan. Of, bir an ben öldüm sandım lan.
Aşağı doğru inerken kafeteryadan gördüm.
Nerede buldun kanka?
Bu kadar yani. Kim gidiyordu en son gördünüz mü kafeteryadan sola doğru?
Yok, aşağıdaydım ben.
Aşağıdan sola doğru.
Kanka ben sağa doğru gidiyordum yani.
Şey benle geliyordu. Buğra benle geliyordu. Arkamdaydı.
Aynen. Tamam.
Önde kim vardı onu bilmiyorum ama.
Ölü neredeydi kanka?
Ölü kanka şey var ya. Ya adını unuttum ya. Uç yer var ya kanka, çıkıntı.
Şu
Ora ne lan?
kafeteryanın sağını mı diyor? Silah falan var.
Aynen aynen.
Aynen.
Kafeteryanın sağının aşağısında kanka. Tam ortadaydı. Kimse yok.
Weapons'la oksijenin arasını diyor.
Aynen aynen.
Gören var mı orada birini? Kameradan falan izleyen.
Yok. Yani ben izlemedim.
Yoksa geçeceğiz, yapacak bir şey yok.
Mecbur geçeceğiz kanka da.
Skip mi atıyoruz?
Aynen kanka.
Info yok kanka.
Yok, tamam.
Buğra arkamdaydı ama haberiniz olsun.
Haydi Melih.
Melih. Yani Ömer.
Melih.
Ömer.
Lan bir impostor olamadık şu oyunda ya. İki impostor mu var oyunda? Eyvah.
Geldik en pis göreve ya.
Kanka ben Sami, bir de yanımızda kim vardı?
Ben.
Sen üçümüz bulduk aynı anda elektrikte. Biri kesip ventten kaçmış büyük ihtimal. Sizden önce giren biri gördünüz mü?
O zaman şöyle bir şey söyleyeyim. Hay YouTube'la ben değilim. Beni claimleyebilir. Biz en sağ taraftayız.
Aynen.
Ya belki ikinizsiniz.
Kanka kim kaldı o zaman?
Ne o nasıl bir şeydi belki ikinizsiniz diye lan.
Kanka ihtimal sonuçta, neden olmasın?
Ya kanka ben görev yapıyordum.
Görmediniz mi?
Kart görevindeydim ben hatta.
Ben de kameradan izliyorum.
Enes sen kim kim dediydin kanka?
Göremedim bir şey.
Birlikte üçümüz.
Sami, Mete bir de ben. Üçümüz bulduk. Aynı anda bulduk. Elektriği yaptık. Yukarı çıktık, baktık ceset var.
Sen kimsin kanka? Ömer. Ha tamam.
Ben Samet, Samet.
Ömer tamam. Tamam Melis Ömer.
Başka infosu olan var mı? Kesip atlayıp
Tamam.
Yok kanka.
kaçtı oradan.
Fuat
Elektrikte gördünüz değil mi?
Aynen.
Buğra İlker'den öldü.
O zaman ya Met Bey'e girecek ya da Security girecek ya da şey Vent'te kalacak. Üçünden bir seçenek.
Vent'te kalmıştır muhtemelen.
Allah aşkına.
Yarrağıma bak.
İnfosu yoksa geçelim kanka. Birisinin
Geçelim kanka.
Kanka o vent nereye açılıyordu?
infosu var mı? Bir şansı elektrikten
Ya mezarı açılıyor.
Ben Fuat'tan şüpheliyim ama.
ya Met Bey'e gidebilirsin ya Security'ye gidebilirsin.
Aynen.
Çünkü ben şeye bakmıştım siz şeye bakarken hani bir tane tarayıcı var ya bedenini tarıyor.
Met Bey.
Lab evet.
Tamam o zaman.
İşte oraya bakmıştım, orada kimse yoktu.
Security'de biri var mıydı? Başka gören var mı?
Orayı bilmiyorum.
Ben görmedim.
Ben Fuat'a veriyorum.
Tamam geçeceğiz o zaman. <laughs>
Hayda.
Şey bakıyoruz ya. Vay amına.
Info yok çünkü. Dikkat edin biraz.
Hemen mevzu bize döndü la. Abi en sevmediğim yerdeyim ya. Bir tane vampir var. Çok tehlikeli.
Kanka cesedi buldum, yukarıda birisi çıkıyordu ama kim çıktığını görmedim ya.
Nerede buldun? Tam nerede buldun?
Tam şeydeydi. Şu kart şey yapma yeri var ya.
Admin admin.
Admin'de mi?
Onun hemen aşağısındaydı.
Yani Strong'da. Orada bir kişiyi gördüm ben.
Ama şapkalı biriydi. Yukarıya doğru çıkıyordu. Kaçarken gördüm onu.
MT ile
Şapkalı.
Şapkalı biriydi.
elektriğin oradaydık biz.
Ben de admindeydim. Kimin nerede olup olmadığına bakıyordum.
Şapkalıysa o zaman ya Sadri ya Mert.
La oğlum bir de ben konuşayım la. Ben de şeydeydim, reaktördeydim.
Konuş.
Herkeste de şapkaya benzer bir şey var.
Hatta şöyle bir şey söyleyeyim.
Kanka siyah şapkaydı ya.
Benim adminde olduğumu
Mert o zaman oğlum.
Kanka bir de Sadri de olabilir.
dur, ben admindeydim. Bak, ben admindeydim. Benim olup olmadığımı şey yapabilirsiniz.
Kanka Sabri diyorum da ben şeydeydim, sol taraftaydım.
Evet, hayır, Mert bu arada admindeydi, doğru söylüyor.
Kimin nerede olup olmadığına bakıyordum ben.
Evet, doğru
Aynen ben
Strong'da
söylüyor. Mert
gördüydüm onu.
da bir kişi gözüküyordu.
admindeydi. O zaman Sadri kalıyor geriye.
Kanka ben şeydeydim. Bu lower engine var ya, oradaydım ben. Tam kafeteryaya doğru gidiyordum.
Tamam işte kanka, onun hemen aşağısında da ceset vardı zaten. Sen cesedi görmüş olman lazım eğer yukarıya doğru çıkıyorsan.
Aa ben şeydeydim, sol taraftaydım.
Abi bak bir şey
Cesedi nerede buldun?
Kanka ceset tam şey kablolu bir yer var ya hemen aşağısında, orada kablo görevi oluyor genellikle. Hemen
Storage'in
Security mi?
yanındaydı.
girişinde diyor.
Ne ölü gördüm, ne köylü gördüm, ne impostor gördüm, ne infom var.
storage storage. Oradan oraya kaçmış olabilir ve abi bak Fuat diyor ki şapkalı biriydi. Siyah şapkalı biriydi. Mert'le beraber adminliydik biz. Geriye Sadri kalıyor.
Kanka ben dediğim gibi ben sol tarafta lower engine'in oradaydım.
Siyah.
Kafeteryaya doğru gidiyordum.
Ne yapalım, Sadri'yi asalım mı?
Yani
Ben skip veriyorum. Siz verin.
Tamam verdim.
birini asmamız lazım ama bak iki impostor var oyunda. Skip mi verdiniz?
Ben kendim verdim. Siz kime veriyorsunuz verin. Yani info yok o yüzden.
Ben de skip atıyorum. Ben de bir şey yok hala. Abi bana 3 kişi verenler neden verdi?
Oyun başı kardeşim oyun.
Yalan ettiler sizi, yalan ettiler. Hain insanlar.
Of. Hadi la.
Yapmıyorum.
Aga Mete ile tam elektriğin önünde bulduk Fuat'ı.
Kanka Fuat suçlayan Sadri'yi suçlayan Fuat.
Yani belki o öldürmüş olabilir. Ya da bunu Sadri'nin yaptığını göstermek için imposter bilerek Fuat'ı da öldürmüş olabilir. İnfosu olan var mı?
Ben kameradaydım. Kimseyi görmedim. Öyle diyeyim. Sonra Mete'ye geçtim.
Elektriğin tam önünde bulduk. Kapısının önünde bulduk. Orada birini
Sadri sen neredeydin kanka? Sadri.
Ya kanka?
Sen neredeydin?
Ben bu en sağ tarafta kanka navigasyonun oradaydım. Bir kişi de beni gördü hatta. Kimdi o?
Ben Sadri'yi ben gördüm de sadece anlık gördüm yani.
Metehan galiba.
Aga hay YouTube.
Ya sonuçta navigasyonun oradayken iki kişi.
Abi Sadri olabilir. Fuat ölmüş çünkü ve az önceki elde çok net bir info verdi. Siyah şapkalı biriydi dedi. Hani Mert de az önceki elde benim yanımda admindeydi.
Mert direkt şeydeydi.
Sadri.
Ya Mert kameradaydı ama belki kesip ventten kameraya geçmiş de olabilir.
Hayır hayır, ondan değil.
Ama kamera bakıyordum.
Ondan önce
Kamera ışıklarda görürdüm sanırım sürekli kamera baktığımı.
ben
Aynen kanka, tamam şimdi hatırladım.
az önceki elden bahsediyorum. Hani net bir info verdi siyah şapkalı biri diye. Ve bu el birini asmamız gerekiyor.
Ya, Sadri'ye vereceğim ben.
Hani ben de bir tık ondan yanayım.
Kanka ben dediğim gibi Metehan beni gördü de. Yani niye direkt beni suçladığınızı anlamadım. Metehan beni gördü. Ben navigasyonun oradaydık beraber.
Ya hadi laf etme hadi ya.
Hem Fuat öldü hem adam zaten az önceki elden net bir info verdi.
Kanka tamam da Fuat ölmüş olabilir de ya belki adam beni suçlamak için bilerek Fuat öldürdü. Ya bence yani direkt beni suçlamanız hata yani, ben söyleyeyim, kaybederiz. Ben bak istiyorsanız ben de kendime vereyim asalım ama kaybederiz yani.
Abi, şöyle diyeyim,
Verdik zaten kanka.
Doğru devretler kanka.
adam az önceki net bir info veriyor ve Mert benim yanımda.
Değiştiremezler.
Hani siyah şapkalı bir diyor, Mert benim yanımda, net bir info veriyor.
Tamam, ben de kendime verdim ya tamam.
Zaten birini asmamız gerekiyordu.
Kanka bu konuşan kim daha az önceki? Aa, pardon lan CTRL'ye bastım.
Bir tane daha var şu an, çok dikkatli oynamamız lazım.
Kanka bu konuşan kim şimdiki konuşan?
Samet.
En başta kardeşim.
Kanka ben senden çok korkuyorum ben ha, haberin olsun.
Benden mi?
Kanka böyle hep impostorlar sürekli konuşur ya. Aynı öylesin ya.
<laughs>
Kimden yansıma geldi az önce?
Oğlum bu ikisi çok tehlikeli ya. Vallahi ikisi olabilir. Ha gidin la. Ha kapı kapandı. Aha. Ya elektriği kestiler ya. Kesin. Kesin impostor. Of nasıl korktum lan, nasıl dıt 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 dedi. Mert olabilir. Katiller var ya çok akıllı oynuyor da. As.
Mert gözümün önünde
Nerede bu?
Mete,
kesti.
<laughs>
Mete'nin oksijendeki kimi kestin?
Harbiden mi?
<laughs> Sen ta YouTube'u kestin kanka.
Harbiden.
Hı?
Tam görevi yapıyordum. Görevden çıktım.
Kim?
Allah'tan çıkmışım yoksa görmeyecek.
Allah Allah.
Ben böyle sahtekarlık görmedim.
Kanka ben güveniyorum.
GG.
Herkes tek tek gidiyor.
Ben Metehan diyorum kardeşim. O ekibi kesti kardeşim.
Kanka
Oha.
Kanka Melih ne yapıyorsun oğlum?
Ben Metehan diyorum.
Nereye kapatıyorsun?
ikisiymiş bir de.
<laughs>
Böyle güldüğüne göre gitti oğlum.
Ya
Basas basas. Kanka as Mert'i. Yapmıyor, gidiyor navigasyonda takılıyor.
Kanka Mert az önce gördüm, niye asmadınız ki? Az önce gözümün önünde kesti adamı.
Kanka Mert as Mert'i. Oksijen şeyi var. Yapmıyor oksijeni, gidiyor navigasyonda takılıyor. Melih yani vermiyorsan diğeri de sensin herhalde. Kanka bitti de ne yapacağız şimdi?
Kanka lan kazanacağız. İkinci.
Kanka bitti oyun.
Niye devam ediyor?
Melih. Oğlum demek ki Melih.
Yuh artık ya.
Kahpesiniz. Mete çabuk görevleri yapın beyler.
Ölüler de görevlerini yapsın da arkadaşlar.
Aynen görevlerinizi
Mete
Oyunu kazanalım.
yapın.
Gökten.
Şu an kazanmamız lazımdı.
Yani.
Of.
Bırakın bizi.
La gidin la.
<laughs> Hadi kameraya gidelim.
Kanka hadi. Ben bir doktora görüneyim. Açılmıyor.
Hani aa.
Eyvallah. Aa, o ne öyle? Ben yaptım ben. Kanka çok saçma.
Yazıklar olsun kardeşim.
Kanka Mert yaptı.
Diyor Samet. Bak Samet.
Allah aşkına.
Met Bey'den
Ben doktordaydım.
Samet diyorum.
Aa verdi.
Melih yazık
Lan oğlum lan.
Ayıp ettin. Ayıp ettin.
Ya nasıl da oyun adamı.
Win.
Ayıp ettin.
Ay, ay.
Mert kardeşim bir şey söyleyeceğim sana. Abi ilk başlarda bak beyler ilk başlarda ilk 4 kili ben aldım tamam mı? Mert sadece abi boş boş dolaştı, yok böyle bir şey ya.
Kanka on numara keyfi yaptım bu
Benimle beraber kanka
Çok net var ya.
arada. Ben yanındaydım.
benimle beraber hızlı oynasaydı var ya şu an kazanmıştık oyunu ya. Adam resmen çok yavaş oynuyor.
Alo.
Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.
aga adam
Ünsal.
Videoma
adam
Kanka Mert.
like atmayı unutmayın.
Security'de diyor ki oyun satmıyorlar impostor'a.
Ünsal.
Evet.
Ne yaptın? Tamam mı?
Videonun bitişini yapacağım. Bir saniye arkadaşlar, bir ses sorabilir miyiz ya? Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atıp yorum atıp kanalıma abone olmayı unutmayın.
Abi bak, Security'de çok giriyorsunuz. Imposter'lar da oynasın.
Görüşmek üzere.